Canlı yayınımız başladı. Şöyle hemen kontrollerini yapalım. Giriyoruz canlı yayın kısmına. Hop, bugün arkadaşlar Rainbow Friends'te oyunu hackleyeceğiz. Gerçekten hack gibi bir şeyler olacak yani. Hızlıca ben canlı yayın ayarlarını da yapmam gerekiyor. Şöyle son kontrollerimizi yapalım. Tamamdır. Canlı yayınımızı paylaşıyorum. Hop. Hemen hallediyorum ki bir yandan da videoda olduğumuz için sizi de bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle hop, ufak bir hazırlığımızı yapıyorum. Son beş saniye, dört, üç, iki ve herkese açık yaptım. Bütün millete hayırlı uğurlu olsun canlı yayınımız. <laughs> Allah, ufak bir yayın aksaklığı olmuş. Tamamdır. Şu anda güzel. Düzelttik problemi. Herkesi yayına bekliyorum arkadaşlar. Videoyu izleyenler de, yayında olanlar da videoya bol bol like atarsa beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. He, Necmi, Necmi de gelmiş. Bandit burada mı? Bandit niye gelmedi ya? Necmi burada, Bandit yok. Neyse, ekibi tamamen toplayamamışız. Hoş geldiniz arkadaşlar. O Bandit YouTube'dan yayına girmiş. Arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Evet, o şekilde. Bu arada sayımız biraz daha çoğalsın. Bekliyorum hemen. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Gayet de güzel şekilde sayımız çoğaldı. Her gelen bir like atarsa beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bandit gel gel, seninle bir taktik deneyeceğiz. Oyunu hackleyeceğiz. Taktiği biliyor musun? Acaba taktiği biliyor musun? Sana bir taktik öğreteceğim kanka. Muhtemelen hiç bilmiyorsun. Okulun içine girme taktiği falan göstereceğim. Bilmiyor olabilirsin. <laughs> Şaka şaka. Taktiği zaten senden öğrendim ben. Hadi gel. Neredesin ya? Aa, oğlum senin tipe ne olmuş? Aa, değişmişsin ya. Bir gençleşmişsin. <laughs> Hemen hemen taktiğimizi gösterelim. Daha birçok şey deneyeceğiz. Bugün morfları bulacağız. Baya bir şey yapacağız yani arkadaşlar. Onun için bol bol like atın ve yayında kalmayı unutmayın. Hiç bilmiyorsun değil mi? Ya bu yeni taktik. Ben sana öğreteceğim böyle taktikleri. Sen rahatta kal. Haydi Necmi geçiyor. Evet arkadaşlar, taktiğimiz şöyle. Hemen Şöyle shift yapıyoruz. Böyle geliyoruz. Sonra bakın taktiği efsane bir taktiktir kendisi arkadaşlar. Bir yandan yorumlara da bakıyorum. Selam herkes canlı yayına geliyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Canlı yayınlarımızda like'lar çoğaldıkça daha çok canlı yayın geliyor. Fark ediyor musunuz? Hem video hem canlı yayın elimden geldiği kadar çok yapmaya çalışıyorum. Bol bol like atmayı unutmayın siz de. Çok teşekkürler. Biri girdi mi içeri? <laughs> Balet içeride içeri girmiş bile. Hemen Selamicik de içeri girmesin mi? Hop gir Selami içeri. Selami. Niye giremedin? Beceriksiz Selami ya. Arkadaşlar yapacağım, siz rahatta kalın. Yapamazsam da tek suçlusu Bandit'tir. Tek suçlusu Google Play Store. <laughs> Öyle şeyler yazıyorlar ya Google Play Store'da yorumlara. Ben de yapamazsam tek suçlusu Bandit'tir. Hop. Şöyle. Aktır Allah. Hadi hadi. Abi ne ya? Abi nasıl taktik bu? Giremiyorum. Bir de oradan bana tip tip bakıyor. Aa, oha, Necmi de içeride. Agalar beni bıraktınız burada. Ayıp değil mi? Selami abiniz burada bıraktınız. Şöyle hemen geliyorum. Biraz daha o tarafa doğru yürü demiş. Yürüdüm işte. Buradayım. Bayağı dibindeyim. Tamam şimdi böyle yapıyorum. Döndükten sonra yürü. Anlamadı. <laughs> Şimdi döndüm. Biraz daha mı yürüyeyim? Ha, vücudun içeri girdikten sonra yürü diyorsun. Hop yürüdüm. Azıcık yürüdüm. Daha fazla yürüyemiyorum. Ya ama buraya çok kişi biriktik arkadaşlar. Azıcık bir çıkabilir misiniz? Vallahi giremiyorum içeriye. Şöyle bir dışarı alalım sizi biraz. Şöyle bir taktik deniyoruz burada ya. <laughs> Hop. Tamamdır. Şimdi girmeye çalışacağız. Haktır Allah. Evet olmazsa kavgalıyız seninle. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Aha girdim girdim. Oha. Oha okulun içine girdim arkadaşlar. <laughs> Bandit hadi gel. Hop. Hoş geldin. Arkadaşlar efsane bir taktik ya. Bildiğiniz şu anda Rainbow Friends'in okulunun içindeyiz. <laughs> Çok acayip. Üç kişi burada, hadi gezeceğiz. Okulun içini gezelim arkadaşlar. Görünme. Okulda uçurum var. Okula uçurum <laughs> koymuşlar. Allah. Buradan aşağı düşebiliyor muyuz? Aga <laughs> Necmi aşağı düştü arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Şimdiden bize teşekkür ediyorum. kırk üç like olmuş. Vallahi like attın bize. Teşekkürler arkadaşlar. Bu arada kanala üye olursanız da hemen size taktiği gösteriyorum. Üye olduğunuzda ne gibi şeyler gerçekleşiyor? Eğer ki becerebildiysem ufak bir bekleteceğim. Şimdi size örnek olarak kendim e, bir örnek göstereceğim. Ekranda isminiz yazıyor arkadaşlar. Ekrana geliyorsunuz. E, Allah ya kanka kanka aga be beni aşağı attı oğlum, ben on dakikada girdim oradan ya. on dakika yazık günah ya. E, çat diye aşağı attı ya. Yapılır mı bu? Yapılır mı bu bana? Aga be kalbimi kırdın. Şimdi şöyle hızlıca deniyorum.
Geldi mi? Heh. Gördüğünüz gibi Selami iniş yaptı ve pisicik oldu gibi bir yazımız geliyor eğer üye olursanız. Onun dışında bir şey daha yaptım. Eğer ki sticker gönderirseniz onda da şöyle bir şey yazıyor. Selami, Selami'ye işte şu kadar liralık yaş mama aldı gibi bir mesajımız yazıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle hepiniz ekiptensiniz biliyorum. Lütfen biraz daha kenarda kalın. Ben içeri gireyim. Bu arada gamer pisicik üyelerimiz de bizlerle beraber oyun oynayabiliyor. Arkadaşlar şöyle bir kenara çıkar mısınız? İçeri girdikten sonra istediğiniz kadar kapıya dayanın. Ama bir beni salın da. Şöyle ben bir içeri gireyim. Arkadaşlar rica ediyorum. Niye şu an bunda güçlük çekiyoruz? Heh, teşekkür ederim. Siz orada bekleyin. Ben şöyle bir içeri giriş gerçekleştireyim. Yalnız ne kadar kalabalıkmışız biz ya. Şöyle. Kankacığım niye ittiriyorsun beni? Kavga edeceğim ben seninle. İttirme beni. <laughs> Allah'ım ya. Üzerime üzerime geliyor. Aa, haydi Selami, haydi Selami. Ne oluyor be? Gitme, sana muhtacım. <laughs> Aşağı gittim ya. V I P server'a girelim. Vallahi güzel olur arkadaşlar. Ee, tamam. Öyle mi yapalım? Onu artık şimdi geçti ya. Şöyle ben bir şuraya geçeyim. Beni bir salın. Salın beni. Allah aşkına çekilin. Allah evinize kavga edeceğim. Çekil, çekil. Kız, kız, kız. Kedi kovuyorum burada. Çekilin, çekil, çekilin. Bir salın beni ya. Aşağı düştüm az önce ya. İnsan acır ya. Bu, bu adam beceremiyor işte. Selami bunu beceremiyor. <laughs> Hop. Kızmıyorum arkadaşlar. Kızmıyorum ya. <laughs> Sadece beceremiyorum ve beni sıkıştırıyorsunuz burada. Bu arada yorumlara bakalım. Ya benimle ilgili bir şey yazmamışsınız. Kendi aranızda sohbet ediyorsunuz arkadaşlar. İyi, güzel güzel. Hop. Şöyle Selami içeri giriyor. Haydi. Vay be. Selam yapıyorsun bu işi. Necmi bir daha lütfen beni ittirme. <laughs> Sa- sana güvenmiyorum Necmi. Kalbimi kırdın benim. Ben orada bir şeyle uğraşıyorum, beni çat diye aşağı attın. Aa, gizli bir oda var bu. Allah. Aşağı düşeceğim zannettim. Git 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 aşağı. <laughs> Aa, buradan şuraya atlayabilir miyiz diyecektim, hiç atlanacak gibi durmuyor. Oha bu ne? Buradan çıkabilir miyiz? Gel deneyelim hadi ben de. Geç buradan. Önce sen. <laughs> Sen geçebilirsen ben de geçeceğim. Kulağın mı kanadı? Ne oldu ki? Neden kanadı? Ne oldu ya? Çok mu bağırdım? Ne yaptım? Bağırdıysam kusura bakmayın. Özür dilerim. <laughs> Ge- Oğlum ne oldu? Geçtin mi aşağı mı düştün? Ha, geçmişsin. Sanırım orada bir şey yoktur. Ben de geçmeye çalışacağım. Bekle beni. Sakın bir yere kıpırdama. Aa, arkadaşlar taktik efsane değil mi bu arada? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O Necmi gelmiş. Hoş geldin Necmi. Aga be dur yapamadım. Ya oğlum nasıl hemen geçiyorsunuz? Az beni bekleyin ya.
Evet, okulun içiyle hiç uğraşmamışlar arkadaşlar. Bomboş bırakmışlar. Gerçi niye uğraşsınlar ki? Yani okulun dışını zaten normalde görebiliyoruz. Niye içiyle uğraşsınlar? Bandit de Necmi de içeride beni bekliyor. Bir türlü giremedim ya. <laughs> Şöyle. Oğlum niye ittiriyorsun beni? Yaklaştıracaksın, yürüyeceğim falan filan. Tamam kanka, rahatta kal ya. Sen Selami taktik mi öğretiyorsun? Selami taktik ustasıdır. Bunu bilmiyorsun galiba. Hop. Aktır Allah. Ne oldu be? Bu ne be? Arka kapıdan mı çıktık? Oha! <laughs> Arka kapıdan çıktık. Ben buranın buraya açıldığını bilmiyordum bu arada. <laughs> Çok şaşırdım. Başka neresi var acaba içinden geçebileceğimiz? Otobüsün içinden geçemeyiz. O zaman morplara mı gitsek yoksa burada bir şeylerin içinden mi geçsek arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Bence gidelim şurada bir şeylerin içinden geçelim. Hemen otobüse binin, on saniye kaldı. Geç kalmayın. Bandit, Necmi gir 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 gir. Ekip gir, ekip gir. Geç kalmayın. Tamam. Hop. Otobüsüme, otobüsümüze bindik arkadaşlar. Okul otobüsümüze. Geç kalmadık. Heh. Oyunumuza giriyoruz. Bu arada arada yorumlara bakıyorum tabii ki arkadaşlar. Şu an hatta yorumlara bakıyorum. Merhaba abi demişim. Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yayına hepiniz hoş geldiniz. Bekliyoruz. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Tıp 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 tıp. Birileri gelecek mi acaba? Duvarların içinden geçelim. Biraz yargı dağıtalım. Oyunda neler varmış neler yokmuş hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz oyunu hacklemiş gibi bir şey olduk yani. Neredeyse hackledik ya. Her tarafına giriyoruz. Diptirim. Oğlum evladım ben de sessiz ol evladım. Otobüste herkes rahatsız ediyor, arkadaş şarkı söylüyor ya. Ne kadar ayıp. Gidiyoruz. Tuhaf dünyaya gidiyoruz. Allah. Arkadaşlar ben de sizi çok seviyorum. Yavru kediyle Gaffur abiyle video gelsin demişsiniz. Yavru kediyle video bir süre gelemeyecek. Ee, ama yavru kedinin video kanalına da tabii ki video çekeceğiz. Şu an değil ama çekeceğiz. Gaffur abiye de çekeceğiz. Onda da bir iki gün sonra videoları çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Gaffur abiniz biraz hasta oldu açıkçası. Hepiniz Gaffur abinin videosunun altına geçmiş olsun yazabilirsiniz. Biraz hasta kendisi. Onun için o kendi kanalına da video çekemiyor. Birlikte de onun kanalına video çekemiyoruz. Öyle bir e, maalesef ki üzücü bir durum oldu. Yorumlara bakıyorum. Morph'la ilgili bir şeyler gördüm. Sonra göremedim. Kaçırdım.
Oyundaki ismim ne? Oyundaki ismim Selami Pisi Pisi arkadaşlar. Heh, bakın buradan geçebiliyoruz ama bence buradan girmeyelim daha. Ben sen ikide bir tipini mi değiştiriyorsun? <laughs> Az önce sapsarı bir kediydin. Şimdi beyaz kahverengi bir kedi olmuşsun. Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Şimdi nereye gidelim? Nereden geçmeye çalışalım? Bir buradan deneyelim değil mi? Öncelikle buranın bir havasını atayım arkadaşlar. Şimdi tekneye bineceğim. Neyle? Hop. Allah. Yanlış yaptım. Şuna basacağız. Hareketimizi yapıp aktır Allah. Geçtim, tekneye bindim arkadaşlar. Ne? Baka girdim. Allah. Selami suya düştü. Suda yüzüyor. <laughs> Oha. Nehirdeki suda yüzüyorum şu an. Arkadaşlar nefessiz geldim. Yardım edin. Oğlum bir el uzatın. Çıkamazsın oradan mı? Zıplama yok. Nasıl çıkacağım? Yüzüyorum işte. Ne güzel yüzüyorum. Aa. <laughs> Yüzmeyi öğrendim arkadaşlar. Bug oldu, gerçekten bug oldu ya. Hadi hadi. Ne? Ne şu an yüzüyorum bayağı. <laughs> İçerideki suda yüzüyorum şu anda. Başka nereye gidebilirim acaba buradan? Dur ben buradan bir şey deneyeceğim. Geri çıkmayı deneyeceğim. Bence çıkabilirim. Şöyle bir daha deneyeyim. Bıcı bıcı mı? Bıcı bıcı yapmak istemiyorum. Şu an buradan <laughs> kurtulmak istiyorum ben. Kim yüzüyor orada? Ben de var ya, sen de işini biliyorsun ha. Keyif yapıyor o da orada. Ben çıkmaya çalışıyorum, adam orada keyif yapıyor. Ne oluyor be? Aa, ben de yanına gelmişim kanka. <laughs> Biz nasıl çıkacağız buradan? Ne? Beni boğmayın, rahat bırakın beni. Çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum ya. <laughs> Nasıl çıkacağım ben buradan arkadaşlar? Bana bir taktik söyleyin, suda kaldım. Baya mavi oyuncak gelecek. Kutu mu? Kutuya girelim. Mavi oyuncak geliyor galiba. Allah. Ya suyun altında da kutuya girmezsin yani. Kutuyu ıslattık ya. <laughs> Tutun mu? Gelsin, nasıl geleyim? Tamam. Hop, ver elini. Tutunacağım. Bir dakika, çıkmaya çalışacağım. E, sen benim efsane taktiğimi biliyor musun? Bak şimdi. İzleyin. Haktır Allah. Yapamadım. Aa, Necmi görev yapıyormuş. Vay be. Kral Necmi. Aa, görev yaparak bizi buradan kurtaracak. Vay be, helal olsun. Arkadaşlar bence siz de görev yapabilirsiniz. Yasin ve yanındaki arkadaş. Siz de bence görevlerinizi yapın. Bizi kurtarın buradan. Bizi anca öyle kurtarırsınız. Yoksa Bandit'la biz burada. Aynen, Necmi bu arada bin I Q falan <laughs> yani. Necmi efsane. Lütfen siz de I Q'ları kullanın ve bize yardım edin. Nasıl tutalım? Kardeşim evladım, nasıl tutalım e, patin, patinizi ya? Allah aşkına. <laughs> Tutamıyoruz işte. Kaygan zemin demek ki, elimiz kayıyor. Arkadaşlar son bir blok kaldı. Lütfen onu da bulun. Bizi buradan kurtarın ya.
Nasıl canlı yayında konuşuyorum? Ağzımla. Ben bu soruyu anlayamadım. Ağzımla konuşabiliyorum. <laughs> Arkadaşlar evet, e, yayınlarda, canlı yayınlarda bizle oynamak için üye olmanız gerekiyor. Gamer üyelik olmanız gerekiyor. Yoksa hep beraber imkanı yok oynayama-, oynayamayız. Ne oluyor be? Nasıl çıktım? Ay çıktım zannettim arkadaşlar ya. Bandit hala debeleniyor orada, çıkmaya çalışıyor. <laughs> Neyse kurtulduk. Rahatta kalın. Necmi bizi kurtardı. Gizli kahraman Necmi orada bizi kurtardı. Gitti görevi yaptı. Görevleri yaptı. Bizi kurtardı sağ olsun. Bandit da kendini suya attı. <laughs> Bandit'la beraber yüzdük orada biraz. Keyif yaptık. Gerçi çok keyif olmadı. Stres oldu arkadaşlar. seksen iki like'ımız olmuş. Bol bol like atıp bir beğenirseniz çok mutlu olur. Gazi mi? Necmi gazi olmuş. Aga be. Necmi neredesin Necmi? Kral Necmi ya. Sen kralsın ha. Son bloğu koymuş. Necmi'ye bir alkış, bir like arkadaşlar. Bol bol yorumlarda bir Necmi'ye teşekkür ederim. Necmi olmasa şu an kalmıştır orada suda. Ne bakıyorsun Bandit bana öyle hüzünlü hüzünlü. Girdik suda kaldık senle ya. Yardım edeceğim diye elini uzattın, tak suya düştün. Yüzmeye girmiş adam ya oyuna. Allah Allah. <laughs> Beni ittiren sen misin? Oyunda beni biriniz mi ittirdi? İttirmeyin arkadaşlar beni. Az önce düştüm. Az önce Necmi ittirdi zaten. <laughs> Hadi yardıralım arkadaşlar. Görev yapalım biraz. Aa hayır, ne görev ya, dur bizim benim kafa gitti. Yalnız ben bunları almamalıydım. Dur şunları yerine bırakayım, yoksa bunları hiç bırakamayız. Baga gireriz, sıkıntı yaşarız. Önce şu mavileri bir bırakalım, sonra Bandit bize güzel bir yer bulursan çok mükemmel olur. Abi biliyor musun, ben seni Gaffur abiden tanıdım. Çok teşekkürler. Sağ olsun Gaffur abi o da. <laughs> Biz bayağı video çekiyorduk Gaffur abiyle, Allah'ım ne oluyor? Allah kırmızı oldum. Kaçış kaçın arkadaşlar. Kutulara girin. Sonra bir tane gizem mi buldum? Tamam ben bakacağız sonra. Ben şu elimdeki mamaları bırakayım da gittim saçma sapan mama aldım. Niye mama aldıysam? Gam gam, pardon mama değil, gam gam. Ha bir tane daha aldım. Onda görev yapıyorum, bitirdim bütün görevleri. <laughs> Hemen geliyorum Bandit. Hemen geliyorum. Ee, hadi gidelim. Nereye? Seni takip edin. Geri geri yürüme. <laughs> Ayağın takılacak. Nereye gidiyorsun? Hadi. Hop, takip ediyorum. Nereye gidiyoruz? Bak burada korkunç sesler geliyor. Beni tuzağa düşürecek misin gibi. Ha mavi gelmiş ya, ben de diyorum ne yapıyor burada? Kutuya mutuya giriyor.
Allah. Kaçış. <laughs> Geliyorum geliyorum Barnett, geliyorum. Asıl sen gel. Seni getirmek çok zor oluyor. Buradan mı geçeceğiz? Tellerden şaka yapıyorsun. İnanmam buna. Ne? Aa! Oha, nasıl? Buradan mı? Aa, dur dur dur. Deneyeceğim. Olursa efsane olur ha. Aa, <laughs> Bandit gitti. Oha! Abi çok iyi taktik. Hop! Allah Allah, düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Bana buranın tehlikeli olduğunu niye söylemiyorsun? Heh, te- çok teşekkür ederim ya. Abi dikkat yazmış. Vallahi niye zahmet ettin ki ya? on dakika sonra yazardın. Az daha aşağı düşüyordum. <laughs> Allah'ım ya. Aa, şimdi bir daha buradan mı geçeceğiz? Oha, sen bu taktikleri nereden görüyorsun? Nereden yapıyorsun bu garip garip taktikleri? Ya ikimiz denersek birbirimizi ittirebiliyor musun sen? Tamam, ittiremiyoruz. O zaman dur deneyelim. Siyahın oradan mı? Tam siyahın oradan. Deniyorum. Hop. Şöyle. Sonra şu hareket. Sonra bu. Sonra bu. Hop. Allah'a emanet. <laughs> Aşağı düştüm ya. Aga be. İşte gidiyorum. Beni bıraktınız. Aşağı bıraktınız beni. Robux'um da yok, geri gelemiyorum. Ne yapacağız şimdi? Kaldım aşağıda. Bir yardım eli uzatamadınız bana. Evet Necmi, seni izliyorum şu an. Ne yapacağız? Düştüm aşağı ben. O zaman arkadaşlar Rainbow'a değil de ben hepinizi morflara davet ediyorum. Morfları halledelim hemen. Nerede bizim morflarımız? Nerededir? Nerede ya? Hop şurada oyun kısmında. Ne yazacağız? Free Rainbow Friends. Tamam, bunu yazarsak çıkacak. V I P server. Tamam geleyim. Gir oyuna geleyim. Girsen geleyim ben. Senin de ismin ne kadar garip. Ban diye isim koymuşsun ya. Ban mı atıyorsun yoksa millet he? Allah Allah. <laughs> Neyse hadi bekliyorum. Arkadaşlar bu arada chatte konuşabiliriz. <laughs> Bannet'in kısaltması. Necmi. Ya demesen anlamayacaktım ya. Sürprizi kaçırdın Necmi. <laughs> Arkadaşlar beni ekler misiniz demişsiniz. Ee, arkadaş olarak şöyle yapıyorum. Gamer pisicikleri ekliyorum ki tüm hepinizi inanın ekleyemem. Aynı anda oyuna girsek iki yüz üç yüz artık canlı yayında şu an iki yüz elli kişi var. iki yüz elli kişi bir oyuna girdiğimizde muhtemelen o oyunu güzelce çökertiriz. <laughs> Onun için gamer pisiciklerle bütün canlı yayınlarda oyun oynuyoruz. Zaten hemen hemen her gün açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Canlı yayın. Ben de seni bekliyorum.
Haydi Bandit, haydi Bandit. Hop join diyorum. Geldim. Heh. Şimdi morflarımı izleyin arkadaşlar. Zengin selam bütün morflar. Ne olmuş ya? Morflarım yok. Bandit, morflar nerede benim? Morflarımı ver. Beni buraya getirttirdin, morflarımı aldın değil mi? Morflarım yok benim. Benim morflarım yarısı nerede? Allah, morflarım yok. Morflarım ya gitti morflarım. Uzaylı konuşan kediler morflarımızı çalmış. Ya acaba V I P server değil de normal server'a mı girsek ya? Çünkü burada gözükmüyor. Bak ben dün video attığımda, hatta bugünün videosu bunlar sanırım iki üç saat önce yayınlandı. O videoda morfların hepsi duruyordu. Girelim mi normal server'a? Morflar orada da yok. Ben üç saat... Tamam yok yok, neyse neyse çıkma çıkma, denemeyek. Şu benim top... Neyse gel çıkak ya. Toplamadıklarımı oradan bulmamız gerekiyor çünkü. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz çıkıp giriyoruz. Tamam dur. Ben, sen benim yanıma gel. Şöyle bir şey yapalım. Rainbow Friends, bu sırada ben de yorumlar okuyabilirim. Fort Box çok güzel. Fort Box ne ya? Nerede o? Nerede o? Sanırım bu. Friends. Bu değil ya. Neydi? Morph'un ismini unuttum. Hmm. Evet ya buydu. Bu bu. İnşallah. <laughs> Yani öyle ümit ediyorum. Bakalım. Ya trollendik ya, bu değil. Yanlışına girmişim. Başka bu muydu? Ya bu da değil. Nerede ya morflar? Odd World. Aa buydu. Umarım yani. İnşallah sallamıyorumdur. <laughs> Ya bu da değil. Bunun saçma sapan müziği var. Allah'ım kaçıncı denemem oldu bu. Ben nasıl bulamıyorum morfları, Allah. Üstüme mavi oyuncak uçtu. Hayır. Bu morfu ben bulacağım Necmi. Neyse tamam geliyorum, hadi gir. Geliyorum. <laughs> Pes ettim, bulamıyorum. Neredesin? Girmemişsin Allah. Gaffur abinin yanına gidiyordum. Neredesin? Girmedin ama. Seni bekliyorum. Arkadaşlar like sayımız yüz üç olmuş. Bol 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 like atmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam Necmi'nin yanına girelim şöyle. Yorumlarınızı okuyorum bu arada arkadaşlar. Yorum atabilirsiniz. Güzel güzel yorumlar atıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Heh, umarım morflar vardır. Aa bakın burada bütün morflarım duruyor. Şimdi öncelikle şu babayı bir bulalım. Beni babaya götürün. Hemen Luna Park'a gelin arkadaşlar. Beni şu babaya bir götürün. Oynayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Başka canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bu galiba üçüncü değişim. Hoşçakalın.